Profesör Doktor John Mearsheimer, ABD'li siyaset bilim profesörü bu adam. Uluslararası ilişkiler teorisyeni aynı zamanda. Yaptığı konuşmada İsrail'in nasıl çalıştığını söylüyor. Bu adamı dinlerken iki şeyi aklımızda tutarak dinlememiz lazım. Bir, Suriye, SDG'ye özellik verilmesi lazım. Dürüzilere özellik verilmesi lazım. Araplara özellik verilmesi lazım. Olur böyle şey canım, bir Şia devleti olmayacak mı? Alevilere de devlet olması lazım. Bunun için gerekiyorsa savaşırız diyen bir Yahudi var ya orada. Da zannediyorlar ki Yahudi onlara devlet verecek. Al oğlum lan bir sus. Yahudi size devlet mi verecek? Bütün bunları, bu parçalamayı niye yapıyor ve nasıl yapıyor? Bu adam anlatıyor. Dinleseniz adam Allah aşkına.
Let me explain to you what Israel's goal is here. First of all, Israel's goal is to create Lebensraum. You want a big country. You want lots of space for your people. So that's one goal. The second goal that the Israelis have is they want to make sure that their neighbors are weak. And that means breaking them apart if you can and keeping them broken. The Israelis want Syria to be a fractured state. They want Lebanon to be a fractured state. What they want in Iran, you want neighbors that are not powerful. You want them to be fractured.
İsrail çevresinde, etrafında güçlü istemiyor. Parçalanmış yapılar istiyor ki hem zamanı geldiğinde yutabilsin hem de onun için tehdit olmasın. Peki niye yanında herhangi güçlü birini tehdit olarak görüyor? Çünkü İsrail dünyada herhangi bir yerin ona ait olmadığını ve yeryüzünde kıyamete kadar oradan oraya, oradan oraya sürgün edileceklerini, hiçbir zamanda da nüfusunun artmayacaklarını biliyor. Bu onun laneti, bu onun kalbinin korkusu. Hırsızdır, faredir ve bu fareler yeryüzünde onlara bir yer olmadığını biliyorlar ve bu korkuyla yaşıyorlar. O yüzden de etrafındaki herkesi parçalamak istiyorlar. Ama en çok da Suriye'yi parçalamak istiyorlar. Çünkü Suriye'yi parçaladıklarında Ceyşül Muhammed diyorsun ya, ne demek? Muhammed'in ordusu. Muhammed'in ordusunun yürüyüş yolunun Şam'dan geçtiğini biliyorlar. Diyorum ki onu sen de bil Allah rızası için.